Osteoporoz bir hareketsizlik hastalığı dersek aslında yanlış olmaz. Çünkü kemik yük gördükçe, üzerine baskı oldukça sağlığını koruyabilir ve yük taşıma kapasitesini aynı şekilde devam ettirebilir. Dolayısıyla osteoporozdan korunmanın temel yöntemlerinden bir tanesi hareketli kalabilmek, egzersiz yapabilmek, hatta spor yapabilmektir. Örneğin tempolu yürüyüşler osteoporozun önlenmesinde oldukça etkilidir. Burada şu soru akla gelebilir. İleri yaştaki hastaların pek çoğunun dizinde, kalçasında, omurgasında bir takım problemler bulunmakta. Bu nedenle bu tempolu yürüyüşlere katılamamaktadırlar. Ancak hastanın yatarak ya da oturarak yapabileceği de pek çok egzersiz vardır. Burada mutlaka uzun yürüyüşler yapmanız, koşmanız, ayakta atlayıp zıplamanız gerekmez. Gün içerisinde 20-30 dakikanızı ayırarak yapabileceğiniz basit egzersizler bile kemik sağlığını korumada oldukça önemlidir. Şunu da unutmamak gerekir. Bu yapılan egzersizler sadece kemiklerinizi değil, aynı zamanda eklemlerin, çevre kas gruplarının da güçlü ve yaşın getirdiği problemlere karşı ayakta kalabilmesine yardım edecektir. İkinci olarak kilo kontrolü ve diyet oldukça önemlidir. Çünkü kilo almaya başladığınızda hareket kapasitesi giderek azalmaktadır. Ayrıca kemiklerimizin ihtiyacı olan bir takım vitaminlerin de mutlaka günlük diyetimizde bulunması gerekir. Örneğin beyaz peynir, süt, yoğurt gibi kalsiyumdan zengin yiyeceklerin öğünümüzde bulunmasında fayda vardır. Bir diğer önemli faktör D vitaminidir. D vitamini kemik sağlığı açısından kritik öneme sahiptir ve kendi D vitaminimizi yapabilmenin en önemli yolu da güneşe çıkmaktır. Eğer osteoporoz oluşmuş, kemik erimesi artık belirgin hale gelmişse bu önlemlere ek olarak bir takım medikal tedavilerin yapılması da gerekmektedir. Bu medikal tedavilerde doktorunuz tarafından hastalığınızın derecesine göre düzenlenecek ve takip edilecektir.